Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben şu an ben Embilal'in abisi Yusuf'um. Onun bugün ne isterse yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben üstünde hacker yazanım. Evet, başlıyoruz videomuza. İlk ne istersin?
Hmm, ilk bir tane bana bir tane pet ver.
Tamam, hemen veriyorum. Trade attım. Kabul ettim. Şimdi ne versem?
Teşekkürler.
Fare veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar abim bana fare veriyor. Yani iyi bir pet sayılır.
Evet, kabul ettim arkadaşlar.
Hadi şimdi
Şimdi gel istersen başka bir yere gidelim.
tamam.
Gel şöyle bir arabama bindireyim seni. Gel bin.
Yok, gerek yok.
Bin bin.
Yok bir şey. Arkadaşlar bir şeyim yokmuş. Araba nereye gidiyorsun?
Gel bin.
Bindim.
Gidiyoruz, hazır mısın?
Git.
Gel seninle şöyle bir baby shop'a gidelim. Belki oradan bir istediğin vardır.
Tamam. Hoppa.
İn bakalım.
Hmm, ne alsam? Şu yirmi lira, bu iki yüz yetmiş beş lira.
Ne istersen al. Yani fazla pahalı olmasın da.
Ha, şimdi burada bir tane elli lira rattle al. elli lira.
Sana şunu alsam olur mu?
Yok, elli liralık rattle al. Oh, parası yokmuş.
Param yok.
O zaman sana ne desem?
Bak şunlar var. Bunlar ne kadar?
Şundan al. Bu baby formula.
O ne? Tamam, hemen alayım. At trade bakalım neymiş. Sana vereyim hemen şunu. Değişik bir şeye benziyor. Food mu? Evet, food. Bir içsin bakalım. Ben kendime de alacağım bundan.
Arkadaşlar arkadaşlar benim bir tane fly rat şeyim var. İki tsunami var. Kabul ettim. Arkadaşlar böyle şeyler, böyle videolar biraz daha gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın tabii ki de.
Dur şunu alayım. Tamam. Kabul ettim arkadaşlar. Ve
Param gitmedi hiç, farkında mısın?
aa, evet. yirmi lira verdi, yirmi lira aldı.
Ben bir de bundan kendime alacağım. Bir iç bakalım neymiş. Deneyelim.
Tamam, uçuyorum.
Arkadaşlar da gör gösterelim. İç. Ha, şey oluyorsun.
Ne?
Bebek oluyorsun herhalde. Bir kullan. Gene, gene alırsın zaten. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Pete mi bir şey yapıyor acaba? Neyse arkadaşlar, bunun
Bakalım. Yok.
bunun eğer video, böyle bir video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ee, şimdi arkadaşlar ben şundan alayım bir tane. Da bir tane daha alayım. Beni bekle ya, beni bekle. Aa. Geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi seni başka bir shop'a götürelim. Belki bir oyuncak falan istersin. Bin.
Ben biliyorum.
Şöyle oyuncakçıya gidelim. Burada ne var? Şuraya bir gel. Burası neydi? Şuradan sana belki bir şey alırım.
Evet. Bakalım neler varmış.
Burada şey satılıyordu sana. Heh, buldum. Ne kadar bunlar?
iki yüz liralık var. Benim de iki yüz liram var. Burada en az hmm, bu pizza kaç lira?
Gel, bende bir tane bunlardan vardı sanki.
üç yüz. Şöyle yetmiş beşlik şundan alsana.
Dur, bende vardı sanki bir tane böyle bir oyuncak. Ha bak, bu da şey. Bak ben, bak bu.
O ne?
Ay bu değilmiş, yok. Ben bunu şey sandım da aşağı ineyim. Evet, kendi aldı.
Bir tane daha alıyorum hatta.
Sen de al, onu da bana verirsin.
Rengi
Bu arada arkadaşlar bende çok nadir bir oyuncak var.
mor olsun.
Göstereyim size. Bakın. Tamam.
Bir tanesini sana verdim.
Şimdi göster benim oyuncağımı. Dur. Ver hadi.
Arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar abimin bir tane ayıcık şeyi var.
Bu nadir bir oyuncak arkadaşlar. Bakın elimde. Hatta bakayım.
Hatta hatta trade'de de gösteriliyor. Trade'de göstermiyor. Bakın arkadaşlar.
Dur dur ben direkt sana vereceğim. Denersin. Şöyle.
Verecek.
Verdim.
Tamam. Arkadaşlar böyle bir şey. Elinde sallıyorsunuz işte. Sarılıyorsunuz. Geri elinizde taşıyorsunuz. Böyle bir şey yani. Çok saçma ama. Yani böyle bir şeymiş. Ben onu geri vereyim bari. Ay dur, yanlışlıkla trade attım değil.
Buradan bunu verelim arkadaşlar. Hadi şimdi başka bir yere gidelim.
Evet.
Oo, burada elli liralık şeyden de varmış. Benim de tam elli liram var.
Al ondan da.
Alıyorum bu sefer de. Hadi toz pembe alacağım.
Evet gel sana biraz oyuncak vereyim.
Tamam.
Gel.
Dur çıkayım şuradan. Tamam çıktım.
At trade bana hemen.
Tamam. Trade ediyorum.
Arkadaşlar biraz da oyuncak vereceğim ona. Ee, şimdi her şeyden iki tane vereceğim. Çünkü her şeyden var bende. İki tane çubuk veriyorum. Top bayağı var.
İki tane.
Yani ne oldu?
Sen bas.
O zaman tekrar.
Şimdi arkadaşlar birazdan video bitecek. Birazcık uzun olsun. Yine de belki on dakika gibi bir şey yapabilirim. on dakika gibi bir şey olabilir yani video. Kısa değil. Arkadaşlar.
Bak sana iki tane bundan veriyorum ve bak çok şanslısın, sana bundan veriyorum. Hatta bir tane de bundan veriyorum.
Şükürler.
Şu an buradaki en iyi oyuncak arkadaşlar şu e, süpürge gibi bir şey var ya, davul işte. O en iyi oyuncak. Ama bir de şey, şu gözlü bir sopa var.
E baharatı.
O da çok iyi.
Şu arkadaşlar.
Hepsinden bende fazla var arkadaşlar. O yüzden veriyorum.
E baharatlı. Şu üstünde göz olan asa.
Verdim. Evet, bin arabaya başka bir yere gideceğiz. Şimdi sana bir araba vermeyi düşünüyorum ama beklemen lazım. Niye arabaya binemiyorum ben? Hemen tekrar arabamı çağırayım. Tabii sana bu arabayı vermeyeceğim.
Ay yanlışlıkla trade attım.
Sana bu arabayı veremem. Gel markete gidelim.
Tamam.
Şöyle park edeyim. Tamam. Gel. Markete girdik arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar. Ben güzel bir şey isteyeceğim.
ben sana bir şey vereceğim.
Ne istesem?
Ne istiyorsun?
Kek alacağım.
Ben her şeyden bir tane alacağım.
Tamam. Benim sıfır liram var zaten.
Bir tane popcorn. Ben her şeyden alacağım, merak etme. Tamam, popcorn aldık. Hot dog alalım bir tane. iki lira. Son bir tane daha bir şey alacağım. Elma almamıza gerek yok.
Arkadaşlar benim burada dur benim futlarımda bir sürü şey var.
Değişik.
<laughs> Az şey varmış. Çok şey var diye tahmin ediyorum. Az şey varmış.
Evet hadi gidebiliriz.
Tamam. Gidelim. Ben ben çıktım bile.
Aldım. Aldığım en güzel şey bu arada şimdi sana vereceğim. Aldığım en değişik şey bu. Gel.
Ha dur ben bir tane şey dur gel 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 dur. Arkadaşlar ben iki tane şey almıştım dur. Pardon. Ben iki tane az önceki şeyden bebek shop'tan iki tane biberon almıştım.
Yey, biberon hemen içelim.
Biberon verdi bana. Evet bilin gidiyoruz, devam edelim.
Ben bebek değilim, mama içiyorum. İç. Daha içtik bile. Hala duruyor değil mi?
Evet gidiyoruz.
Evet duruyor.
Evet duruyor. Gitmiyor. Tek kullanımlık değil.
elli kere bastım ama içmedi. Şimdi buraya gitme be.
Şimdi geliyoruz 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 geliyoruz. Ne? Şöyle bir burası Toy Shop mu?
Şöyle
Toy Shop.
yok, araba şopu.
Burası Toy Shop. Ben Toy Shop'a girdim.
Burası Toy Shop, evet.
Şimdi buradan paten almak isterdim. Param olunca paten alacağım ama çok pahalı buradaki patenler.
Benim az önce iki yüz yirmi liram vardı. Ama sıfır lira kaldı.
Teker alabilirdin. Ee,
Evet. Yukarıya çıkalım. Aa!
ha bak ayıcık, ne kadar ayıcık?
elli lira.
Demek ki benim elimdeki şu an şey elli lira. İstersen sana onu kalıcı verebilirim.
Ha, uçma şeyi var. Oo, uçma şeyi.
Kalıcı verebilirim Emre sana.
Oo, abi uçma şeyi bin iki yüz lira.
Evet. Şimdi burada olan bir şey almak istiyor musun?
Pahalı değil mi?
Burada olan bir şey bende var çünkü.
İstiyorum.
Veriyorum bende olan şeyi.
Bakalım.
Zaten görmüştünüz az önce.
Evet. O var.
Ayıcık var burada. O yüzden ayıcık verdim. Çünkü bende burada olan başka oyuncak yok. Ben fazla alışveriş yapmıyorum.
Şimdi ben ona bir şey söyleyeceğim. Onu da yapacak. Şimdi.
Hadi bin gidelim bir arabacıya.
Tamam. Arabacıdan bir şey alamayız ki.
Şimdi ha hayır dur gerisi. Şimdi arabacıya gidiyoruz arkadaşlar. Gel.
İkimizin de sıfır lirası var.
Evet birazdan bekle. Şimdi sana çok iyi bir hediye vereceğim. Bu hediyeyi asla ama asla şey yapma. Sana şu benim üstünde durduğum, yani içine bindiğim karavanı vereceğim. Hemen alayım.
Al.
Aldım. Gel.
Tamam. Ver.
Veriyorum. Al. Verdim.
Evet arkadaşlar, verdi bakalım. Evet verdi arkadaşlar. Burada çıkaramıyorum ama.
Hadi gel dışarı çıkalım, bir sürüşe çıkalım onlarla.
Tamam.
Sonra da videonun sonuna geliriz.
on iki dakika olmuş.
Şuradan ben de bir pizza da pizza alayım da geliyorum. Ya da almayacağım ya, yok. Şimdi mantıksız geldi. Oha.
Oo, araba yarışına var mısın?
Oha. Neye?
Orada araba var ya. Şey.
Varım.
Ha, dur. Sen demiyorum.
Sen yarışın mı diyorsun Emre?
Ne?
Hadi ben bak yavaş arabayla yapacağım arkadaşlar. Ben Human Bubble'la yapacağım.
O daha hızlı.
Hadi başla.
Başladık.
Dur dur dur, benimki gitmiyor. Benimki düz gitmiyor. Heh, başladı. Başladı başladı. Uuu.
Sen önde misin? Aa, ya dur, bir yere çarptım. Arkadaşlar suya düştüm şimdi. Arkadaşlar ben turumu attım. Şaka yapıyorum, turumu atmadım aslında. Dur, geri dön.
Ben gelmek üzereyim turuma. Attım, arabacıya geldim.
Ben de.
Human Bubble çok güzel bir şey arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar yavaş, yavaştan videonun sonuna gelelim.
Ve ar- arkadaşlar abone ol olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.